Abi baştan sona yayınlayacağım.
Yemin et.
Söz veriyorum. Baştan sona.
Allah aşkına yayınla. Vallahi.
ON10 TV YouTube kanalı.
Tamam. Ne zaman yayınlanacak?
Devam et abi.
Konuşayım abi.
Gir kayda. Efendim?
Ben ondan sonra ben.
Tamam, sana geleceğim.
Abi
Evet kardeş, dinliyorum. Ne diyorsun? Yani bu...
Ben bu arkadaşın söylediklerine kısmen katılmıyorum. Şimdi Amerika İran'a ambargo uyguluyor, fakir bırakıyor. Halk ne yapıyor?
30 senedir uygulanıyor.
Kuduruyor, isyan ediyor abi. Yok, yok abi. Ne yapıyor abi? Halk isyan ediyor. Çünkü Amerika normal özel kuvvetli İran'a giremez. Hiçbir ülke giremez. İç savaş
Hayır, şimdi biz varlık için, maddiyat için vatanımızı satacak mıyız?
buna geleceğim abi.
Peki Suriye gibi olursak ne olacak halimiz?
Suriye gibi olursak abi
Ne olacak? Tamam, anlat bunu, bir cevap verir misin?
halimiz çok kötü olur abi.
Ya adam diyor ki satarım diyor. Ya buna bu
Halimiz kötü olur.
Azınlık çoğunluğu hiçbir zaman bozmaz. Azınlık çoğunluğu hiçbir zaman bozmaz beyefendi. Azınlık yani herkesin düşüncelerine saygı duymak zorundayız. Biz bu ülkede, vatanda yaşıyorsak ama yani onun düşüncesi.
Hayır ben ama böyle bir düşünceye nasıl saygı duyacağız?
Şimdi arkadaşın yaşı...
Vatanımı satarım diyor, bu ülkeden giderim diyor.
Hayır hayır. Arkadaşın yaşı çok genç. Yani bakış açısı şeyi falan. Ben 40 yaşındayım. 82 doğumluyum. 40 yaşına gelmek üzereyim. Yani herkesin görüşleri şu anda çok farklı. Neden farklı? Ülkenin ekonomik şartlarından dolayı çok farklı. Dolar 1,5 ay içinde her gün 1 TL 1 TL 8,45'ten 18 TL'ye kadar çıktı. Çoğu ben 20 sene 22 seneden beri de matbaacılık yapıyorum. Basın ve yayın işi yapıyorum. Yani herkesin fikri şu anda o kadar değişken ki. İnsan su kabı gibi.
Bir temelimizin olması gerekmez mi yani? Şimdi her dakika yani hükümet değişti, dolar yükseldi, vatanı satalım gidelim, öyle mi?
Hayır kesinlikle ya
Öyle diyor, öyle diyor, gideceğim diyor. Din önemli değil diyor, vatan önemli değil diyor.
ben demin bir şey dedim. Ya tamam bak ben bir şey dedim ya.
abicim okuyup dilini öğrenen şu an bak eğitimini tamamlanıp yurt dışına çıkma imkanı olan hangi genç şu an ülkede duruyor? Hangi genç? Hangi genç?
Kardeşim
Bu kadar basit. Benim bütün dayıoğullarım hepsi inşaat mühendisi, yemin ediyorum ilk fırsatta çıkmayı planlıyor. Keza aynı şekilde ben, keza aynı şekilde ki ben borsacı insanım elhamdülillah, bak çıkartayım telefonu, bak ben çıkartayım yani. Yoksa ben şey gözükeceğim bak iPhone 12 Pro Max 128 GB.
Ya
Benim şeyden şeyim yok. Ama şurada yurt dışına çıkmak fırsatı yakalayan her genç, tamam mı? Her genç ilk fırsatta kaçacak. Kaçıyor da zaten.
ama bak şöyle.
Kaçacak. Ya asgari ücretlinin <laughs> dolara karşı o ederi 250 maksimum.
400 dolar şu an.
Ya maksimum abi.
Şu an 400 dolar.
Her önemi yok şu an ama iki gün önce öyle değildi. Bir doktorun asgari ücreti ne kadar yapıyor? 1000 dolar, 2000 dolar olsun. Ne demek ya? Amerikalı Johnny ne yapıyor?
1000 dolar için satacak mıyız? Vatanı satacak mıyız?
Amerikalı Johnny 15 bin dolar alıyor. Akşam yanında kız arkadaş.
Hayır, vatanı satacak. Beyefendi öyle söylüyor ama.
Bitti.
Her hakkını savunan vatanı satmış mı oluyor
Bitti.
Bir hanımefendiye dönelim.
yani?
Siz ne diyorsunuz?
Yani her hakkını savunan vatanı satmış mı oluyor? Sizin düşünceniz bu şekilde mi?
Hayır, onu demiyorum. Beyefendi diyor ki ben diyor daha iyi imkanlar için diyor ben vatanı gerekirse satarım, dinimi satarım diyor.
Bu kadar insan ne için Erdoğan'a oy verdi? Güzel bir Şey yapmak için verdi ama hiçbir faydası olmadı ki bize. Herkese dedi ki bağış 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 vereceğim. Hangi birine bağış verdi? Kaldırsın, kim dedi ki hani 1 lira bağış veriyordu. Nerede o 1 lira? Nerede? Asgari ücreti yükseltti. 3 veriyor 5 alıyor abi. Nerede bu ülkenin hakkı nerede? Bu kadar genç hepsi çalışmıyor, diyor ki iş yok. Nasıl iş yok? Günde 12 saati çalıştırıyorsun. Adalet mi bu?
Kaç saat çalışıyorsun?
Ben 12 saat çalışıyorum. 12 saat çalışıyorum.
Hepimiz öyle çalışıyoruz.
Abi bırak ya.
Keşke 8 saat olsa, daha iyi imkanlar olsa. Dediğiniz doğru ya, ben size katılıyorum. Ama şöyle bir şey var. Şimdi hiç çalışmayalım o zaman, hiç çalışmayalım, para versinler o zaman.
Daha iyi çalışma şartları varken, daha güzel çalışma şartları varken niye 10 saat çalışalım? Niye 12 saat çalışalım? Bu hayat 24 saat değil mi? Ben hayatımın üçte birini niye çalışarak geçireyim? Hadi üçte birinde uyudum. Kendime ne zaman vakit ayıracağım? Diyorsun ya arkadaş.
Hayır, bu konuda haklısınız ama şöyle bir şey var. Arkadaş diyor ki gideceğim diyor bu memleketten diyor. Bu memleketten gideyim diyor. Siz buradaydınız.
Sen de git abi. Eğer böyle bu şartlarda çalışacaksan git abi. He, sonra dönersin. Gelirsin güzel bir yerden ev alırsın. Güzel arabanı alırsın. O zaman yaşarsın. Sen ama ters anlıyorsun. Ben sana söyleyeyim. Sen ters anlıyorsun.
Düşüncesi çok değişik. Şimdi gençler ne diyor biliyor musunuz? Herkes lüks hayat yaşamak istiyor. Bakın ben 20 seneden beri çalışıyorum. 99'da benim sigorta girişim var. Yani tabii ki ben de bu gençler, bu ablalarım, bu kardeşlerim daha iyi şartlarda yaşamasını isterim. Ama bak demin bu arada bir abla bir laf söyledi. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Hükümet demedi bakın, hükümet demedi. Çünkü hükümetler gelip geçidir. Buradaki yani demin bir arkadaş bir laf daha söyledi. Hani ben dedi 1000 dolar 2000 dolar vatan. Onlar çok azınlık. Azınlık hiçbir zaman kaideyi bozmaz. Bu ülkede ne kadar vatansever var, ne kadar şey var bir bilseniz var ya. Yani azınlık hiçbir zaman kaideyi azınlık kesinlikle hiçbir şey bozmaz.
Biliyoruz efendim, biliyoruz.
Şu anda gençlerin amacı hani 8 saat 10 saat çalışmaları ya gerçekten cumartesi yani mesela ben 2098'den beri sigortalı olarak çalışıyorum. 98'den.
Tekstilci misin?
Hayır, ben matbaacıyım. 98'den beri, bakın 98'den beri diyorum. Ben çok şey gördüm. Ben çok şey gördüm. Şimdiki gençler de başka bir algı oluştu. Yani ne bileyim pofofluyorlar, şey yapıyorlar. Herkes bir lüks yaşam, herkes bir şey. Herkes lüks yaşasın. Bu devletin çobanın da ihtiyacı var, matbaacıya da ihtiyacı var, çöpçüye de ihtiyacı var. Bakın ben kesinlikle hükümetten efendim.
20 yıl okul okuyacağım, dirsek çürüteceğim. Niye? Ben çobanla bir olmamak için. Ben çoban, bir saniye. Burada bu şirin evlerde sabah güneşini görmeden işe giden milyonlarca insan var. Senin haberin var mı? Bu İstanbul'da güneşi görmüyor. Bak güneşi görmüyor. Akşam eve dönerken zaten karanlık. Bu adam neyi yaşıyor ya? Çocuğunun yüzünü göremiyor. Çocuğuna bir harç. Bu ülkedeki mutsuzluğun sebebi ne biliyor musun bak? Mutsuzluğun sebebi, bu ülkedeki mutsuzluğun sebebi ekonomi, ekonomi. Akşam senden hanım bir şey istiyor, çocuk bir şey istiyor, herkes birbirine bağırıyor. Niye? Çünkü ekonomik olarak mutsuz oluyorsun kardeşim.
Haftada bir kere eşini dışarıya çıkarıp yemek yedirsen, içirsen, tamam mı?
Anda insanlar
Çocuğunla gezsen, çocuğun şuradan senden bir mont istediğinde bu lüks değildir kardeşim. Bu ülkede insanlar lüks...
alamıyorsun ki, alamıyorsun.
Bir saniye.
Ama beyefendi ona bir şey demiyor.
İnsanlar bu ülkede lüks yaşamak isteyebilir. Niye? Çünkü biliyor musun? Benim babam çekmiş, benim babam at arabasına binmiş, ben de ona biniyorum. Yok kardeşim, ben Porsche binmek istiyorum belki. Ben çalışıyorsam babam niçin beni okutmuş? Yaşadığı şeyleri ben yaşamayayım diye. Benim dedem mesela yayan yürümüş, benim de babam arabaya binmiş. Ben ondan lüks arabaya binmek istiyorum. Ben her yere uçakla seyahat etmek istiyorum. Ve bunun için de ben yurt dışında okumuşum, dil öğrenmişim. Benim milletim niye aç?
Aç.
İşte aç. Ben de diyorum ki sebepleri var bunların. Benim milletimin aç olmasının sebebi ne biliyor musun? Diyorum ki sabah güneşini görmeden işe gitmesi. Sabah güneşini görmüyor.
Ama diyor arkadaş da açlığı diyor.
Karanlık. Ben seninle aynı taraftayım. Dinlersen. Ben sana diyorum ki sabah 8'de diyorum işe giden bir insan yok.
Aynı dinliyorsa aynı şeyi konuşuyor. Açdır millet diyor, fazla çalışıyor. Fazla onu diyor.
Zaten akşam eve geliyor. Yorgun argın geliyor. Ne ekmek görebiliyor ne meyve. Ya ben isim kullanmadım. Ali, Veli, şu bu falan da demiyor. Siz de soru sorarken devletle hükümeti karıştırmayın.
Kardeşim şimdi bir şey söyle.
Kimsenin devlete bir laf ettiği yok.
Tamam, genel sorduk biz.
Hayır hayır.
Devlet hükümet. Hayır, devlet hükümeti sormadık.
Devlettir bir şey değil. Buradaki herkes askerliğini yapmış, zamanında gelmiş, gerekli görevlerini yapmış. Sen bunları yayınlayabiliyorsan eyvallah.
Akşamdan sonra yayınlayacağım. İzleyin, görecek.
Hemşerim şu anda millet aç. Biliyor musun? Bu açlığı gidermek lazım. Şu anda insanlar eskilerini yeniliyor. Terzide, ayakkabıda yapıyor. Ondan sonra onları giyiyor. Adam gidip bir ayakkabı alamıyor. Bir mont alamıyor. Bir gömlek alamıyor. Bir mont olmuş 1000 TL. Bir ayakkabı olmuş 500 bin TL. Yani bunlarla insanlar geçinemez. Bu iktidar değişmesi lazım. Biraz da açlar yönetsin. Toklar gitsin, açlar yönetsin. Tamam ya? Açlar biraz da çalsın götür.
Ya açlar mı biraz daha çalsın diyor.
Hayır, açlar biraz yönetsin Türkiye'ye, bakalım nasıl gidiyor.
Ama açlar çalmaz mı?
Ama şu anda diyelim dolar düştü değil mi? Şu anda mazot nerede? Akşam düşürdü. Kalktı ÖTV'ye yönlendirdi. Neden pompaya yönlendirmedi? Neden pompada düşüş yapmadı? Bak demin haberlerde
Bugün yansıyacak dediler ama bilmiyorum yansıdı mı?
lütfen. Bak demin haberlerde izledim, çiftçi ağlıyor. Gübre 800 lira olmuş diyor. Hani niye mazotla çalışıyor bir çiftçi? Nasıl üretecek? Ya bizim hayatımız olmuş ithal kardeşim. Gemilerin üzerinde biz yüzüyoruz. Haberimiz yok. Haberimiz yok. Bizim açlıktan karnımız tok değil ki biz konuşalım. Konuşalım kardeşim. Şimdi yanlış olan bir şey doğru söylemek lazım. Burada biz devletten bahsetmiyoruz. Siyasetten biz bahsediyoruz. Yeter artık kardeşim, yeter ya. Yeter ya.
Abicim vallahi bak.
Türkiye Cumhuriyeti'nin her geçen gün vatandaşının alım gücü azalıyor. Kendi çocuklarının gemiciklerine mazot, benzin 1 lirayken bu ülkenin çiftçisine mazot 10 lira, benzin 10 lira. Yeni nesil Cumhurbaşkanını çoktan seçmiştir. Seçimi bekliyor. Yeni Cumhurbaşkanımız Mansur Yavaş'tır. Bu da böyle biline.
Abicim vallahi biz gurbetçiyiz şimdi. Kaldığımız yerlerde o dayılar diyor ya gençler çalışmıyor. Yemin içiyorum abicim çalışıyoruz söyleme sahiptir. Patronlar bizi karıları yapıyorlar. Öyle diyorsun da kaldığımız yerlerde hep fareler var. Hani hiçbir iş yerinin bir güvenliği yok. Sigortası çalıştırıyorlar. 4,5 altında çalıştırıyorlar. Yani demiyorlar boşuna bu dayılar demiyor ki gençler niye çalışmıyor? Ayda bir kere bir işte eziyor abicim.
Patronlar eziyor diyorsun.
Söyleme sahiptir bir karıları yapıyorlar ya. Yemin içiyorum ya. Burnumuzdan getiriyorlar. 14-15 saat çalıştığımı hatırlıyorum. Bak yemin içiyorum size. Yani bu kadar insanlara hem zulmediyorlar hem de devlet ediyor. Yani aldığın paranın karşılığını alamıyorsun. Ailene bir gelecek sunamıyorsun. Yani ailen zaten sana bir gelecek sunmamış. Sen de sunamıyorsun. Gerçekten diyorum. Vallahi billahi yeter.
Bir yerlere varman için zaten çalışman gerekiyor. 9 saat olsun, 10 saat olsun fark etmez. Sadece senin alacağın paranın bir değeri olsun. Sen 4000 lira alıyorsan, misal söyleyeyim. Sen o parayla 4000 liraya geçinemiyorsan, 2000 lira kira veriyorsan bu senin çalışmanın sorunu değil. Devletin sorunu, fiyatların sorunu bu. Sen zaten çalışmak zorundasın. Erkek olduğun halinle.
Yani bankamatik olmamalı yani.
<laughs>
Bankamatik olmamalı. Çalışmalı yani ama şimdi şöyle bir şey yok mu?
Çalışmalı. Şimdi oturalım, para bize gelsin, yemek yiyelim, içelim değil.
Ama şöyle
Abi demiyorum zaten.
Çalışacaksın.
Bak şimdi kaldığımız yerleri bir görsen ben sana onu demek istiyorum. Hep bak şimdi yattığımız yerde 24 kişi bir evde kalıyoruz. 24 kişi. İnsanlık mı bu? Adı artık onu sen düşün. Yemin içiyorum bak kaliferleri kısıyorlar. Bak yemin içiyorum. Patronlar kaliferleri kapatıyorlar. Yani biz o soğukta nasıl yatalım?
para fazla gitmesin diye.
Aynen öyle abicim yemin içiyorum ya. Biz nasıl yatalım? Bir tane battaniye vermişler.
Çalışıyorsun. Kaç kişi çalışıyorsun? Kaç tane arkadaşım var burada?
Şimdi başka bir yerde kalıyoruz.
Kaç arkadaşım var burada? Evet. 4 kişi bak. 4 kişi. Tamam. Ondan sonra 4 kişi çalışsanız her birinizden maaşınızın bir miktarını kiraya verseniz siz kendiniz geçinirsiniz zaten bunu.
Yalnızsın, kira almış başını uçuyor uçuyor. Aldığı 4000, aldığı 4250 liranın yarısını kira.
Gerizekalı bak.
Bir dakika, bir dakika.
Gidiyor gidiyor.
Sen bana mı? Buyurun. Buyurun tamam.
Genel olarak.
Sen bana söyle de biraz geri dur lütfen. Bak 4 kişisiniz. Çalışıyorum. Çalışıyorum evet. Ben babama bakıyorum, anneme bakıyorum, kardeşlerime bakıyorum.
Tamam. Gençler.
4 kişi kardeşimi okutuyorum, ben çalışıyorum. 5. sınıftan bu yana çalışıyorum, okudum.
Biz o şekilde bak ben de kendim Ağrı'dan buraya kadar gelmişim. Gurbete. Sırf ne için?
Herkes bir yerlerden gelmiş. Canım İstanbul'da herkes bir yerlerden gelmiş. Ben de Elazığ'dan gelmişim yani. Şimdi her yerde birileri gelmiş yani sonuçta. Biri Ağrı, biri Hakkari, biri Edirne, biri.
Millet aç, aç. Millet aç, aç, aç. Millet aç.
Peki. Çok teşekkür ettim. Eyvallah.
Açtır millet, aç, aç.
Millet ama gidiyor kavga ediyor ya.
Peki tamam.
Evde huzur yok.
Geçen hafta da konuşmuştunuz.
Ha evet. Hükümete bu kadar şey var ya, neden fahiş fiyatçılara bu kadar şey yapmıyorlar?
İşte fahiş fiyatçıların, stokçulara da yapışmaları lazım.
Ha işte hükümete yaptıkları kadar fahiş fiyatçılar da evlerin fiyatı, evler dolarla gelmiyor ki.
Hep söylüyoruz.
Yurt dışından gelmiyor ki. Kiralık evler yurt dışından mı geliyor?
Mal sahipleri değil mi? Bir denetim gelmeli.
En azından
Ev sahipleri.
insanlık ya, insanlık bu ülkede korona oldu. 10 liralık kolonya 60 liraya 80 liraya satıldı. O zaman da bu kadar devalüasyon, dolar fırlamamıştı. Herkes kendi fırsatçılığını kolluyor. Sonra hükümet hükümet hükümet. Vallahi yani.
Bir şey söyleyebilir miyim? Doların yükseldiği diye bir şey yok kral. Dolar yükselmiyor. Türk lirası değer kaybediyor. Şimdi dolar yükselmiyor kardeşim. Türk lirası değer kaybediyor. Senin ülken, senin devletin dışarı bir şey satmıyor ki. Eskiden ilk Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda fabrikalar açılmış, çiftçiye avantaj sağlanmış. O zaman dolar kaç liraymış? Şu an bak biz o kadar ilerideyiz ki bu seviyedeyiz. Öyle düşün. Bir kere asgari ücretin artması bir ülkenin o kadar kötü olduğunu gösterir. Yurt dışında asgari ücret 2000 lira. Ama adam o 2000 lirayla bir ayakkabı alıyor. O maaşın onda biri bile gitmiyor.
Parayla daha çok şey alabiliyor.
Sen şu an alıyorsun 3 milyar maaş, bir ayakkabı alıyorsun, sana kalıyor 2000 lira para. 2400 lira para kalıyor. Milletimiz biraz hani çağdaş düşünsün. Teşekkür ediyorum.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.